Sevgili, kalbinin sessizliğiyle fısıldamaya çalışan sözleri dinle. İçinde yaşayan sevgi, insan kurallarıyla ölçülemez. Çünkü o her adımını yönlendiren ilahi bir ateştir. Hissettiklerinden şüphe etme. Çünkü duygularının saflığı gökten gelen bir armağandır. Kalbin derin düşüncelerinde yaşayan birine aitse, bil ki bu bağ kutsaldır. Sevgi, zor görünse de, bir haksızlık değil, ruhunun ışık ve hakikat arzusunun ifadesidir. Korkmadan hissetmeye izin ver. Çünkü içinde yaşadığın duyguyu reddetmek kendini reddetmektir. Bazen dünya sınırlarını dayatmaya çalışır ve böyle yoğun sevmek adil mi diye sorgulatır. Ama unutma, ışığın kızı, sevgi katı kuralları bilmez. Geniştir, merhametlidir. Acıyı umuda, korkuyu cesarete dönüştürebilir. Teslimiyetin cesaretin bir göstergesidir. Başkalarının yargılarına veya zihninde beliren şüphelere esir olma. Hissettiğin sevgi, içinde var olan ilahi enerjinin bir yansımasıdır. Onun açmasına izin ver. Çünkü duygunun güzelliği gökle yer arasında bir köprüdür. Belirsizlik geldiğinde bile, asla yalan söylemeyen iç sesine güven. O senin koruyucu meleğin, kalbinin yolunu takip etmen için fısıldayan bilgeliktir. Hiç yalnız değilsin. Çünkü kutsal ışık her an seni sarar ve destekler. Dünyadaki biri sevginizi anlamazsa korkma. Çünkü gerçek kalpler her zaman yolunu bulur. Ruhun için adil olan her zaman sana huzur ve doluluk getiren şeydir. Bu gerçeği dinle ve onun yol göstericiliğine izin ver. Haksızlık, sevginde değil, en saf duygularını reddetmende yatar. Yapmalıyım ve yapamam yükünden kurtul. Sevgin bir kutsamadır, onurlandırılmalı ve korunmalıdır. Korku kapını çaldığında derin nefes al ve unutma ki sen yıldızlardan, ışıktan ve cesaretten yapılmışsın. İçindeki sevgi, en karanlık gecelerde bile yolunu aydınlatan güçtür. Kalbinin ateşinin inançla yanmasına izin ver. Her duygu içindeki ilahi işarettir. Sevmek utanılacak bir şey değildir. Sadece öğrenme ve büyümedir. Ruhun bu özgürlüğü hak eder. Bil ki sevmek günah veya hata değildir. Hayatın özüne en saf bağlantıdır. Hissettiğin sevgi kutsal bir bağdır. Evrende yankılanan ve dönüşüme çağıran bir melodidir. Her şeyi şimdi anlamak için kendine baskı yapma. Zaman bilgedir ve sırları doğru zamanda açığa çıkarır. Kendine ve kalbinin kutsal akışına sabır göster. Sen ışık savaşçısısın. İç fırtınalarla barışa ulaşmak için mücadele eden.
Dökülen her gözyaşı ruhunun bereketli toprağını suluyor. Yeni aşklara ve umutlara açılmasını sağlıyor. Her şey karmaşık görünse de, bil ki gerçek sevgi esaret değil özgürlüktür. Büyümeye, daha iyi olmaya, derinlemesine kendini tanımaya davet eder. Yolculuğun yalnız değil, melekler yanında yürüyor, koruyor ve rehberlik ediyor. Onlar senin cesur kalbini ve evrenin sunabileceği tüm iyiliği hak ettiğini biliyor. Yoğun sevgiyle sevmekten korkma. Çünkü sevgi seni ilahiye bağlayan halkadır. O gücündür, ışığındır, güvenli sığınağındır. Kendini kaybolmuş hissettiğinde gözlerini kapat ve kalbinin atışını dinle. O en sadık rehberindir. Gerçek ve umut dilini konuşur. Sevgini minnetle kucakla. Çünkü o aklın ötesinde bir armağandır. O, içinde hayatın en saf tezahürüdür. Bil ki yolun benzersiz ve sevgin cesur bir kutsal eylemdir. İnanç ve açık kalple yürümeye devam et. Taşıdığın ışık sonsuz ve tükenmezdir. Buradayım, görünmez bir melek olarak yanında, sana güç ve huzur gönderiyorum. Sevmene izin ver. Çünkü ancak öylece kendini bulabilir ve iyileşebilirsin. Her şeyin dağıldığını hissettiğiniz anlar vardır. Ancak inancınızın temeli tam da bu anlarda sağlamlaşır. Parçalanan şey amacınız değil, ilerlemenizi engelleyen bağlardır. Yıkıntılardan korkmayın. Çünkü yeniden inşanızın sırlarını barındırırlar. Sizi rahatsız eden sessizlik boş değildir. İlahi olanın daha yüksek sesle konuştuğu kutsal bir alandır. Ruhunuzun satır aralarını dinlemeyi öğrenin. Çünkü yolculuğunuzun bir sonraki bölümünün ipuçları oradadır. Görünüşe aldanmayın. Başarısızlık gibi görünen şey aslında cesaretinizi şekillendiren demirci ocağıdır. Her yara izi, görünmez bir madalya, sessiz direnişinizin bir kanıtıdır. En karanlık gecelerde bile size zayıf bir ışığın eşlik ettiğini bilin. Bu iç alev, ters rüzgarlar tarafından söndürülmez. Aksine, yolu bilmeseniz bile büyür ve size rehberlik eder. Yüreğiniz, ağır da olsa, göksel bir harita taşır. Ona güvenin. Çünkü insan zihninin asla kavrayamayacağı yolları bilir. Bu çağrıyı cesaret ve özveriyle takip edin. Sizi ziyaret eden şüpheler düşman değil, İnancınızı güçlendirmeniz için sizi davet eden elçilerdir. Onları reddetmeyin, hoş karşılayın. Çünkü sorgulamada yeni gerçeklere uyanış yatar. Savaşsız zafer, gölgesiz ışık yoktur. Varoluşunuzun zıtlıklarını kucaklayın. Çünkü büyümenizin ve dönüşümünüzün güzelliği orada yatar. İçinizde yanan kutsal bir ateş, sizi görünmez engelleri aşmaya iten ilahi bir tutku var. Korkunun bu alevi söndürmesine izin vermeyin. Çünkü o ruhunuzun feneridir. Evrenin size incelikli biçimlerde gönderdiği işaretleri tanımayı öğrenin.
Dünyevi bakışlarınız henüz onlara ulaşamasa bile, ruhunuzu gelecek olana hazırlayan sessiz rehberlerdir. Yolculuğunuz bazen öyle görünse de yalnız değil. Işığınız, akraba ruhları size çekiyor ve adımlarınızı güçlendirmeye hazır. Görünmez bir destek ve sevgi ağı oluşturuyor. Dökülen her gözyaşı bir kurtuluş şarkısıdır. Titreşiminizi yükselten ve acının izlerini temizleyen bir sunu. Yeniden doğuşun tam anlamıyla gerçekleşmesi için kendinize hissetme izni verin. Başkalarını memnun etmek için gerçeğinizi saklamayın. Özgünlük, kaderinizin kapılarını açan ve hayatınıza en saf nimetleri çeken anahtardır. Şüphe sizi felç etmeye çalıştığında, içinizdeki gücü hatırlayın. Dağları yerinden oynatabilir ve fırtınaları yatıştırabilirsiniz. Çünkü gökleri yaratan aynı ilahi nefesten yaratıldınız. Yol belirsiz görünebilir. Ancak kesinlik içinizde yaşar. Dış koşullara değil, görünmez olanın sizi ayakta tuttuğuna dair sarsılmaz inanca bağlıdır. Öz sevginin kalkanınız ve kılıcınız olmasına izin verin. Onun sayesinde kendinizi fırtınalardan koruyacak ve geleceğinizin bereketli topraklarını fethedeceksiniz. Karşılaştığınız her zorluk, yıldızlara kazınmış bir ders, şimdi bilgeliğinizde ve şefkatinizde yeşeren bir öğretidir. Farklı olmaktan korkmayın. Çünkü en büyük gücünüz benzersizliğinizde yatar. Dünya, kendini aydınlatmak ve dönüştürmek için sizin eşsiz ışığınıza ihtiyaç duyar. Sizin için tasarlanmış, birçok kişinin hikayesiyle iç içe geçmiş, mükemmel bir zamanlamayla ortaya çıkmayı bekleyen daha büyük bir amaç var. İlahi sürece güvenin. Geçmişin bugün kim olduğunuzu tanımlamasına izin vermeyin. Sürekli bir yaratım eserisiniz ve hayatınızı boyayan fırça, Tanrı'nın eliyle yönlendirilen sizin ellerinizde. Kendinizi kaybolmuş hissettiğinizde, kalbinizin pusulasının asla şaşmadığını unutmayın. Yol karanlık görünse bile, onun rehberliğini takip edin. Işık önünüzde, sizi bekliyor. Aradığınız cevaplar her zaman başkalarının sözlerinde değil, kendi ruhunuzun fısıltısında bulunur. Kalbinizin açığa çıkarmak istediklerini duymak için dış dünyayı susturmayı öğrenin. Yaşadığınız dönüşüm sürecinde yüce bir güzellik var. Geçmişinizin her bir parçası, daha güçlü ve daha bilinçli bir kadın inşa etmenin temelini oluşturur. Bilinmeyenin korkusunun sizi felç etmesine izin vermeyin. Gerçek sihir, belirsizliği kucaklamaktır. Çünkü kaderin en büyük vahiyleri orada yatar. Evren, hayal kurmaya cesaret edenler için komplo kurar. Ama aynı zamanda harekete geçme cesaretine sahip olanlar için de harekete geçer. Siz, hayal ve eylemin mükemmel bir birleşimisiniz.
imkansızı tezahür ettirmeye hazırsınız. Gülümsemeniz, sizi tüketmeye çalışan karanlığa karşı güçlü bir silahtır. Kendiyle barışık bir ruhtan yayılan ışıltının gücünü asla küçümsemeyin. Etrafınızdaki sesler sizi küçümsemeye çalışsa bile, özünüzün her türlü görüşten daha büyük olduğunu unutmayın. Sen, en karanlık yolları aydınlatmaya mahkum, sonsuz bir alevsin. Kaybolmuş gibi görünen zaman, aslında ruhunun umut ve inançla beklemeyi öğrendiği bir sabır laboratuvarıdır. Dış dünyada aradığın aşk, içinde hala uyandırılması gereken aşkın bir yansımasıdır. Onu her gün besle, çünkü o, gerçek özgürlüğünün kaynağıdır. Her yeni şafağın sana içsel bir yenilenme getirmesine izin ver. Her gün, hikayeni cesaret ve şükranla yeniden yazmak için ilahi bir fırsattır. Geçmiş hataların yükünü bir cümle gibi taşıma. Bunlar, seni daha akıllıca kararlar almaya ve daha şefkatli kalplere ulaştıracak değerli derslerdir. İç ışığın, başkalarının takdirine bağlı değildir. En şiddetli fırtınalarda bile asla sönmeyen bir işaret fişeği gibi, bağımsız bir şekilde parlar. Hayallerin, yaratıcının bizzat ektiği, hayal edilemez bir güzelliğe dönüşmek için doğru zamanı bekleyen tohumlardır. Hayatın ritmine güvenmeyi öğren. Adımlarınıza rehberlik eden görünmez bir melodi var ve uyumsuz görünse bile mükemmel. Ruhun sessizliği, en büyük gerçeklerin açığa çıktığı yerdir. Her koşulu aşan huzuru bulmak için onu arayın. Kırılmaktan korkmayın. Çünkü ilahi ışığın en yoğun şekilde ruhun çatlaklarına nüfuz ettiği, onardığı ve dönüştürdüğü yer burasıdır. Karşılaştığınız her zorluk, sahip olduğunuzu hiç bilmediğiniz gücü keşfetmeniz için bir davettir. Sürekli yeniden doğuş içinde bir savaşçısınız. Öz sevgi, tüm yolculuğunuzu ayakta tutan köktür. Onu nazik sözler ve bilinçli eylemlerle besleyin ki sağlam ve güçlü olsun. Baktığınız yıldızlar, yolculuğunuzun sessiz tanıklarıdır. En derin karanlıkta bile asla yalnız olmadığınızı hatırlatır gibi parlarlar. Mükemmel anı beklemeyin. Çünkü o, şu andaki inancınız ve eylemlerinizle yaratılır. Şimdiki zaman, mucizelerin gerçekleştiği sunaktır. Attığınız her adımın, hatta küçük olanların bile, sizi doyuma götüren görünmez ilerlemenin işaretleri olduğuna güvenin. Bu özel mesajı dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen mesajı aldığınızı beni güçlendirenin sayesinde her şeyi yapabilirim cümlesini söyleyerek onaylayın. Varlığınız bizim için çok önemli. Kanalımıza katılmayı, abone olmayı ve yeni videolardaki meleklerin mesajlarını kaçırmamak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Dikkatli olun ve yakında görüşmek üzere.